ELAZIĞ'DA 59 hak sahibi için geçtiğimiz gün kura çekimi yapıldı. Kura sonucu hak sahibi vatandaşların isim listesi belli oldu.
ELAZIĞ'DA meydana gelen deprem nedeniyle evleri hasar görüp hak sahibi olan afetzede vatandaşlar için rezerv alanlarında ve köylerdeki toplu alanlarda TOKİ tarafından yapılan afet konutlarının teslim edilme süreci devam ediyor. Bu kapsamda Merkez Mollakendi beldesindeki toplu alandaki çok katlı 36 konutun, Baskil ilçesi Doğancık Mahallesi'ndeki 3 konutun, Baskil ilçesi Emirhan Köyü toplu alandaki 3 konutun, Baskil ilçesi Gemici Köyü toplu alandaki 6 konutun, Sivrice Bekçitepe Köyü toplu alandaki 3 konutun, Sivrice Kavallı Köyü toplu alandaki 4 konutun, Merkez Yukarı Çakmak Köyü toplu alandaki 2 konutun, Merkez Kel Mahmut Köyü toplu alandaki 1 konutun, Merkez İçme Köyü 3 nolu toplu alandaki 1 konut olmak üzere toplam 59 hak sahibinin konutlarının kura çekimi yapıldı. Kura çekiminin ardından hak sahibi vatandaşların isim listesi belli oldu. Kurası çekilen 59 hak sahibinin isim listesi www.23haber.com sitesinde.